Taze Ekmek Kokusu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle patates salatası tarifimizde kullanacağımız altı yedi adet orta boy patatesi haşlıyoruz. Haşlanan patatesleri geniş bir kaba alıp bir çatal ya da ezecek yardımıyla eziyoruz. Ezdikten sonra bakın görüyorsunuz. Ezdikten sonra iki adet havucu rendeliyoruz. Rendelenen havuçları bir tavaya alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ koyup üç dört dakika orta ateşte kavuruyoruz. Kavrulan havuçlar yumuşayınca tekrardan patatesimizi içine getirip katıp karıştırıyoruz. Bu aşamada havuçlar sıcak olduğu için elinizi değil kaşık kullanmanızı tavsiye ederim. Kaşık yardımıyla havuçların biraz karışmasını ve soğumasını sağlıyoruz. Karıştırdıktan sonra içerisine baharatlarımızı atacağız. Baharat olarak da bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kırmızı pul biber ve bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı da karabiber katıyoruz. Karıştırıyoruz. Tuz miktarını da kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben iki çay kaşığı tuz kullandım bu tarif için. iki çay kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra tekrardan karıştırıyoruz. Ve doğradığımız yeşillikler, yeşil soğan, maydanoz ve dereotu, hepsinden birer tutam doğradım ve onu da karışımıma ekledim. Tekrardan iyice hepsi birbirine karışana kadar karıştırıyorum. Görüyorsunuz her tarafı iyice karışıyor. En sonda yarım limonun suyunu ekliyorum. En son onu da karıştırıp kalıbıma alacağım. İyice karıştırıyorum. Çünkü bir daha karışmayacak, her tarafına ulaşsın limon suyumuz da.
Ve şimdi kalıbımı alıyorum. Kalıbımın üzerine bir streç film ya da bir e, beyaz şeffaf naylon serip üzerine karışımımı koyuyorum. Benim kalıbıma tam yetecek malzemelerim. Şöyle hepsini aktarıyorum. Ve kalıbımın şeklini iyi alabilmesi için iyice bastırıyorum elimle. İyi bastırmak önemli burada. İyi bastırmazsak kalıbımızın şeklini almaz çünkü. Ve sonra kestiğimizde de dağılabilir. İyice bastırıyorum. Kenarları, ortası, her yerine. Evet. Her tarafına iyice bastık sanırım. Tamamdır. Şimdi kenarlardaki naylonları üzerine kapatıyorum. Eğer açıklık kalırsa üstüne bir naylon daha eklersiniz ya bir streç film daha eklersiniz. Üstte açık yer kalırsa ben ekleyeceğim. Üstten bir streç film daha atacağım. Sonra buzdolabına koyuyorum. Buzdolabına iki saat bekletiyorum. iki saat bekledikten sonra bakın ters çevirip tabağımın üzerine aldım. Naylonunu çıkarttım. Şöyle yerleştireyim. Bir kase süzülmüş yoğurdun içine bir tutam tuz ve bir diş sarımsak ekleyerek iyice karıştırdım. Ve salatamın üzerine güzelce yaydım. Her tarafına eşit bir şekilde yayılmasına dikkat ettim. Ve üzerinde şimdi naneyle süslüyorum. Nane, nane ile ince ince şöyle üç sıra giderek süslemeye devam ediyorum. Ve şimdi üç sırada pul biberle yapacağım. Pul biberin rengi de kırmızı olduğu için salatayı daha da güzel gösteriyor. üç sırada ince ince pul biberle süslemeye devam ediyorum. Evet. Şimdi bir sıra daha gidiyorum. Tamamdır. Şimdi bu karelerin ortalarına yazdan haşlayıp buzluğa attığım mısırlarım vardı. Mısırlarımı ekliyorum. Evet, görüyorsunuz sarı, kırmızı, yeşil, havuçların turunculuğu, yani çok güzel bir renk şöleni oldu. Hem damaklara hem de göze hitap ediyor. Günlerinizde falan rahatlıkla deneyip yapabilirsiniz. Evet. Çok güzel görünüyor. Hepinize afiyet olsun şimdiden. Hoşça kalın.